Malzemeler: 1 kilogram tavuk kanadı, 2 su bardağı galeta unu, 1 çay bardağı un, 2 adet yumurta çırpılmış, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber, sarımsaklı limonlu yoğurt sos, 1 su bardağı süzme yoğurt, 1 diş sarımsak ezilmiş, 1 limonun suyu, 1 tutam tuz, acılı ballı sos, 3 yemek kaşığı bal, 1 yemek kaşığı acı sos, yarım tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Tavuk kanatlarına bıçakla çizikler atın. Bir kapta un, tuz, karabiber ve baharatları karıştırın. Kanatları ekleyip karıştırın. Kanatları önce çırpılmış yumurtaya batırın. Son olarak galeta ununa bulayın. Yağlı kağıt serili tepsiye dizin. Üzerlerine hafifçe fırça ile yağ sürün. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında yaklaşık 40 dakika kadar dışı çıtır içi sulu kalacak şekilde pişirin. Yarı sürede çevirin. Bu sırada sosları hazırlayın. Aioli için yoğurt, sarımsak, limon suyu ve tuzu karıştırın. Ballı acı sos için bal ve acı sosu karıştırıp kenara alın.